Buraya ne var ki çamma?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Of'tayız. Of'ta böyle bir mağazadayız. Burada yöresel tatlar var. İşte mısır unu, tereyağı, işte
200 lira iyisi tereyağı.
kuru fasulye, işte çay, yöresel ürünler satan bir mağazadayız. Tereyağlar şu karşıda.
Ben geçeyim sana.
Buradan alışveriş yapacağız. Ayla gel. Alışverişimizi yapalım. Önce tereyağı alalım.
Mısır ununa bak da.
Mısır unu ben anlamam, gel sen iyi diyorsan alacağız.
İyi
Buradan şimdi Of'a gelip de yöresel ürünler almadan olmaz. Mutlaka buradan yöresel ürünler alacağız.
Güzel olur
Peynir bu değil mi? Bu peynir.
Pilav yemem. Mısır nokta
Bakayım.
Tamam.
Kavrulmuş mu?
Yok canım, kavrulmuş bunlar.
Kavrulmuş un alalım. Öyle istiyorlar.
Kavrulmuş da var.
Ne hangisi?
Evet, kavrulmuş un alalım.
Ha, yok sen oradan konuştu, anlamadım olayı.
Tamam.
Tamam.
Şey yani
Ha buraya baksana bir yardımcı olsun.
Şu herhalde.
kavrulmuş. Hani bakayım. Ha, ama çok kavrulmuş. Şu daha iyi değil mi?
Ne işte?
O da kavrulmuş.
Bu kavrulmuş değil.
Bakar mısınız? Şu kavrulmuş değil mi?
Kavrulmuş un bu. Hayır.
Yok, sadece karmış o.
Bu.
Ama çok kavrulmuş.
Ofluya güven canım.
Ama o çok.
Sen çok oldu buradan gidelim.
<laughs> Ama canım benim o çok.
Olabilir. İşte ben de bunu alıyorum, hafif kavuruyorum.
Bence
Ondan sonra muhlama yapıyorum. Aynı şey oluyor.
biz bundan alalım.
Bu güzel.
Normal alacaksın, o kendisi istediği gibi kavuracak onu.
Heh, ben de onu diyorum işte. Ben öyle yapıyorum.
Şundan alalım. Biraz kalın olsun. Ben çok ince istemiyorum. Biraz kalın olsun. Evet, mısır unumuz bu. Kaç kilo? 2 kilo alalım.
Sen bilirsin.
Evet, 2 kilo mısır unu alayım. Şey, bizim buranın meşhur
Peynirden ne kadar alacağım?
muhlaması var. İşte kuymak muhlama dediğimiz. O da bundan oluyor. Böyle hani uzanan böyle bir şey.
Ne kadar alacağım?
Uzanan. Bu 1 kiloluk mu bunlar?
Evet, ne kadar ise açığı da var da bir kilo.
Ondan istersen alabilirsin yani.
Tamam, bundan alalım. Ya şöyle bir tane de alabiliriz ya.
Kolaylık olsun diye. Ürünün de kalınından biraz alalım.
Yeter onlara. Kaç kere yapacaklar Allah aşkına?
125 lira.
Evet, olsun.
Tamam. Bunu alalım o zaman.
Fiyatı da işte burada arkadaşlar. Şöyle.
Un ne kadar olsun?
2 dedim ya.
Tamam.
Evet. Fiyatı böyle fiyatlar. Uzanan peynir bu değil mi? Bildiğimiz peynir bu.
Evet. En çok uzanan o.
Tamam, onu alalım. Çünkü onu acemi birine göndereceğim. O yapacak. Tereyağlar bunlar. Burası bir tereyağı cenneti.
Kilosu ne kadar acaba bunun?
Köy tereyağı diyor, kaymakta 175 lira.
Köy nasıl bir tereyağı bu? Güzel mi? Taze mi?
Bakacağız işte.
Sen bir bak bu. Şey bir bakar mısın? Bu nasıl bu tereyağı?
Şunlar ne kadar?
O süt kaymak yağı orijinal köydür. Hı hı.
Köy güzel, taze, tuzsuz.
Tabii tabii. Hı hı. Tuzsuz. Onun tuzlusu da var şöyle.
Yok yok, tuzsuz olsun.
Ha, tuzsuz.
Biz onu koliyle göndereceğiz. Yani
Tamam, bunlar gönderecek onu. Sen al
Ve kargolarım ben hallederim.
ha, siz kargoyla, yani bir şey olmaz değil mi?
oraya koy.
Hiçbir şey olmaz ya.
1 kilo mu alalım?
Sen bilirsin.
1 kilo da ondan alalım.
Tamam.
Mısır unu da bizim. Tamam, başka?
Evet. Şey de aldık. Mısır unu.
Tamam.
Evet. Yani evet.
Mısır unu, çay, peynir, tamam.
Ay, dur fasulyeye bakalım, bu fasulye. Pardon. İspir yok mu? Ha, ispir, evet, ispir. Evet. 90 lira. Onlar da aynısı benziyor birbirine.
Aynı zaten bir çok farkı yok. İsim farkıdır o.
Evet. Şuna bir yarım kilo alabilir miyim? Onu da bir gönderelim. Onlara değişik diye.
İyi bir şey demez mi? Benim zağına karışma.
Bu kurabiye Trabzon kurabiyesidir. Sadece bizde oluyor, burada oluyor. Bu yöreye ait bir şey.
700 gram oldu.
Tamam, olsun.
Eyvallah.
Olsun.
Yok ben sağ ol, Allah razı olsun.
Ha. Problem.
Adam
Bitti mi? Hesabı yaptın mı?
Tamam, fasulyeyi de aldık mı?
yani kargo yapacak şekilde yapıyorum.
Ha. Ha.
Kolye de var bizde yani.
Kargo, evet. Hı hı.
Şunları şey yapalım.
Biliyorsan Allah razı olsun.
Peynir biraz alsak mıydık peynir?
Sen bilirsin, ben bütçeni sen.
Hı.
Abi fiyatlar standart böyle.
Bundan kaç tane yaparlar? Kaç kere yaparlar?
Oo, yaparsın 3-4 tane muhlama yapar.
O yeter zaten. Onda ancak o kadar yaparlar.
Yeter. E tamam, yapar.
Evet. Kargomuzu yapıyoruz. Biz bunu Manisa'ya göndereceğiz şimdi.
Manisa'ya gönder.
Değişik bir tat diye. Merhaba arkadaşlar. Yazdan kalma bir hava. Memleketim Of'tayız.
Allah'ın çılgınları ya.
Trabzon Of.
Gördün mü?
Burada derenin kenarındayız. Yürüme yolu var burada. Yürüme yolundayız.
Dağlarda kar var bak.
Hava çok güzel.
Şurayı çek.
Şöyle biraz biraz
Ya.
yürüyelim dedik. Bu derenin ismi neydi?
Solaklı Deresi.
Solaklı Deresi. Unutmuşum. Çok utandım şimdi. Çocukluğumun geçtiği yerler buralar. Evet, böyle yürüme yolunda biraz yürüyüş yapacağız. Size buraları anlatacağım, anlatmaya çalışacağım.
Arkadaşlar, bu şekilde yürüme yolu. Bayağı bir 2 kilometre falan bir alan. Yürüme yolu. Çok güzel karşıladı. Evet, bilmem gözüküyor mu? Ta karşıda dağlarda kar var. Tevekkeli değil, akşamları çok soğuk oluyor. Demek ki o dağlarda yağan karın etkisi bu. Kar var. Ben ne yapıp edip o dağlardaki karı bir şekilde yaklaşıp yanına gidip belki gidebilirim. Bilmiyorum. Kar beni çekiyor. Çok güzel. Evet, böyle. Bu şekilde. Evet. Böyle bir yürüme yolu. Bir üstü var, bir altı var. Evet. Evet. Hava çok güzel. Gerçekten. Güneş bayağı ısıtıyor. İnsanlar hep dışarıya çıkmış. Çoluk çocuk. Herkes. Burada hanımlar çardakta oturmuş. Sohbet ediyorlar. Dediğim gibi bugün hava güzel. Herkes dışarıda yürüyor, oturuyor. Bir şekilde eğleniyorlar. Evet. Evet, burada böyle bir köprü var. Köprüden yürüyerek geçmek istiyorum. Size göstereyim. Orada bir tane kuğu var.
Üstü kapalı bir köprü. Yağmur yağarken bu köprüden geçmek çok zevkli olur bence. Yağmur yağarsa eğer ben gitmeden bu köprüde bir çekim yapmak isterim. Burası Of Solaklı Deresi. Of'un merkezi buralar. Evet arkadaşlar, gündüz başka güzel, gece başka güzel köprümüz. Gündüz gezmiştim buraları, çekim yapmıştım sizin için. Şimdi gece de geldim. Eve çok yakın. İşte çok güzel bir görseli var köprünün. Evet, bu şekilde güzel bir görsel. Evet. Aşağıda da bir köprü var. Böyle.
Abi yok bazıları burada. Ofiste mi gitsin? Ofiste. Yürü lan. Fethi'den orada mısın lan?
Evet. Köprümüz bu şekilde. Tahta, ahşaptan bir köprü bu. Üstü kapalı. Çok güzel. Çok güzel bir görseli var. Ben bayıldım. Bu şekilde. Evet.
Işıl ışıl.